Benim kedim asker kedi. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Benim kedim asker olacak. <laughs> Kızım, kedi asker mi olacaksın sen? <laughs> Benim kedim askerliğe özeniyor. Benim kedim asker olacak. Gümüş. Ne yapıyorsun kuzucuğum? Ne yapıyorsun sen? Aa. <laughs> Bu bacaklar ne bu bacaklar? Yerim senin bacaklarını. Ne, ne işin var senin masada? Aa. Kız. Şımarık. Bak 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 bak. Ha, asker kedi. Allah'ım tipe ya. Gümüş. Kızım ne yapıyorsun? Senin tırmalama tahtan var ama. Hadi bırak orayı. Yaramazsın, çok yaramazsın. Gerçekten çok yaramazsın.